Merhabalar, ben Zafer Bartu. Koç Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okuyorum. Ee, Y K S sınavında eşit ağırlık kategorisinde Türkiye dokuzuncusu olarak bu üniversiteye tam burslu olarak girdim. Ve halihazırda şu anda üçüncü sınıf öğrencisiyim. Yani çalışma anlayışımı aslında iki tane temel kavram üzerinden açıklamak istiyorum. Bir, birincisi planlılık, ikincisi hedef odaklılık. Hiçbir zaman, e, günde iki yüz soru, günde üç yüz soru gibi spesifik soru sayıları koymadım kendime. Çünkü yani hepimiz insanız. E, kötü bir gün geçirebiliriz bazen. Bazen algımız kapalı olabilir. O günlerde kendimize bir dinlenme zamanı tanıyıp daha sonra kendimizi iyi hissettiğimiz, verimli olduğumuz, algımızın açık olduğu günlerde bu açığı kapatarak, e, bu dengeyi sağlayabileceğimizi düşünüyorum. E, bu kadar yoğun bir sınav döneminde kaygılanmamak, sıkılmamak elde değil. Yani hepimiz insanız. Hani kimse kendine, e, ben kaygılanmamalıyım diye bir hedef koymamalı. Sadece bu kaygıyı azaltmak için belli, e, yollar tercih etmeli. Ve hepimiz yani ödüllendirilmeyi hak ediyoruz. Çünkü çok yoğun bir çalışma süreci yaşıyoruz ve bu ödüllendirmeyi kendimize yapabiliriz. Kendinizi ödüllendirmenizi tavsiye ediyorum yani. Başarı anlık bir şey değil. E, kesinlikle bir zamana yayılmış bir yolculuk ve bu sınav sonucunuz da hiçbir şekilde sizin başarınızla alakalı, e, gösteren tek gösterge olmayacak. O sınav masasına oturduğunuzda eğer ben elimden gelen her şeyi yaptım, daha fazla yapabileceğim hiçbir şey yok diyebiliyorsanız zaten halihazırda başarmışsınız demektir. E, sınav sonucunuz da başarınızın kendisi değil, başarınızın ancak bir meyvesi olabilir. Ve yani hepinizin de bu meyveyi yiyebilmenizi um-, umut ediyorum.